Ah. Al sana eightborn. Bu da yeni Saruhan. Al. Ya. Her gün çalışıyoruz böyle işte. Ama bu kadar göstereceğim. <laughs> Daha fazla göstermeyeceğim. <laughs> Bir buçuk senede ne yaptık diye soracak olursanız sol alttaki U I'larımızı bitirdik. Cam barları, hoodlar. Ee, bir de koşma var işte. <laughs> Koşabiliyorsun. Ee, sesli konuşma var. Bayağı güzel oldu o. Açlık, susuzluk, bir de cam barımız var. Bence zaten roleplay dediğiniz, H R P dediğiniz şey bu olmalı. Yani hani sesi vereceksin, geri kalan her şeyi, mesela bir meslek sistemi hayal ediyor oyuncu. Onu rolle yansıtması lazım. H R P böyle bir şey. Bayağı yenilik gelmiş abi. E Oğlum açın dediniz, işte açıyoruz yani. Ne, ben öyle bir iddiada bulunmadım yenilik falan diye. Önce de bizim skriptlerimize dalga geçiyordu millet. Dedik ki hiç yapmayalım o zaman. Hadi yarrağı yiyorsa dalga geçsin şimdi dedim. Dalga geçebileceği bir şey yok. Konu kapandı. Tekst olmayacak mı? Telefonu göstermem. Telefon aynı oğlum. Telefon manyak mısın amına koyayım? Bak size bir şey söyleyeyim. Bak Utku'nun bir özelliğini anlatıyorum geçen gün. Anlattım mı ben bunu? Telefonla ilgili bir şey anlattım mı şu yakın mesafede? Baba biz şimdi bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyoruz ya. Ha. Geçen gün Utku bana mesaj atmış. Bir link. Link var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Sonra da açtı linki zaten de. Dedi ki ben telefona başlıyorum. <laughs> Ben de şey yazdım. <laughs> He, yani öyle. Aynen kanka dur şimdi şakanın zamanı değil, hani şuna şuna bakalım diye. Cidden bir daha cevap verdi. Dedi ki böyle böyle bir telefon yapacağım. Can'la birlikte dedi. Dedim oğlum hani siktir git dedim direkt böyle. Manyak mısın dedim. Yani çocukların bir üç sene daha bekleyecek sabırları yok yani. <laughs> Yeter amına koyayım. Kapatalım gitsin. Yok dedi bak bir özellik göstereceğim sana dedi. Geldi ya yapmış zaten bir şeyini. Açtı telefonu, harbiden o özellik çok hoşuma gitti. Ama hani bana orada şu çirkin konuşmayayım, zevklerin zirvesini yaşatsa mümkün değil, kabul edemem yani. Hani öyle bir şey yok. Baya baya her bana üç günde bir bu arada telefona başlıyorum falan diyor. Kafayı yedirtti bana ya, ama bir özellik yapmış harbiden ses getirir. Zevklerin zirvesi ne abi? Artık senin için neyse o. <laughs> Benimle ilgili olmasın da.
Neyse. Vallahi arkadaşlar yani ben artık biliyorsunuz onu bunu gizle kafasında aha, bekleyin bekleyin yapmıyorum. Zaten bizim ekip sıçtığı için son altı aydır. <laughs> İçim yağlar eriyor böyle söyleyince ya. Ocaktan beri e, konuştuğumuz tarihlerin hiçbirini de yetiştiremeyip yapamadıkları için, daha doğrusu yapmadıkları için. <laughs> Ben de en az sizin kadar bekliyorum. Ee, yine başındayım. Son böyle bir aydır, bir buçuk aydır. Başka türlü çünkü yürümeyecek. <laughs> Ay amına koyayım. Neyse Utku şu an yardırdı, Can yardırdı. Son iki aydır ben varken Sayna falan yok çok. <laughs> Arada bir mesaj atıyor abi yapamıyoruz, bir şeyler eksik kalıyor, bir gelmen lazım, bir motivasyon lazım. <laughs> Neyse öyle gidiyor şu an. <laughs> Ama bayağı uğraştılar. Bir de düşünün, bir sürü admin düşünün, tamam mı? Bu adamlar yayın yapıyor, eightborn ekmeğini yemişler sonuna kadar. Son talimatımla birlikte bütün eksikleri tamamlayan eski whitelist oyuncular oldu. Yani eski değil mi? Hala whitelist kalanlar oldu. <laughs> Adamlar harıl harıl çalıştı amına koyayım. İki ayda bir ayda bütün detail'ı bitirdiler. <laughs> Bunlar da kendini admin diyor hala amına koyayım. Çok toksiksin abi. Ee, bazen ha, hakkımdır lan, arada bir böyle yapayım yani. Her bok bana kalıyor, bari arada ben de gömeyim. Biri mesaj attı. Bu kim lan? Yine yayınlara eyvallah kardeş. Bir şeylere basasım var da basmayayım ya. Öyle ya, bir de bir şey yok hani göstereceğim, bakın arkadaşlar böyle bir şey yaptık. Bir şey yok. Hepsi aynı. Zaten temelde başlatmaya çalışıyorum. Yenilik yok, bir şey yok. Ama hoodlar çok güzel değil mi? Baksana. Görüyor musun? Çok merak ediyorsanız da motele git abi. Araba sür bari. Ya yok oğlum, sonra çalıyorlar amına koyayım. Şunu bile gösterdim, çalıyor adiler ya. Bakın tarihi yazın. on dokuz elli bir, bugün ayın kaçı, yirmi dokuzu mu? Bu alttaki şu Sikim Sonic yarım saatte yapılacak hood'u bile çalıyor herifler, biliyor musun? <clears throat> Esenyurt'ta yaşıyorum, hep tedirginim. otuzum bugün. Ha tamam işte. Ee, burada da şey var. <laughs> Bak bak. Eightborn Discord'una uyanın yazıyor whitelist'lerden biri. Sunucuya girdi Tukan abi diyor. Gülüyor bak. Onları övdüm ya bir de. <laughs> Hatta Sayna'nın son mesajlarını ifşa edeyim size. Bunlar çünkü kendi yayınlarında böyle amına koyayım taşşaklarını böyle sanki iki bin kiloymuş gibi anlatıyorlar ya böyle biraz ben de buradan trimliyorum o taşakları. Böyle ortalama beş, ortalama böyle beş kilolarda falan bırakmaya çalışıyorum. Evet Saynacığım. Bakalım neler yazmışsın. En son ben şey yazmışım. Başında durdum diye yine iki aydır yoksunuz. Yarraklar yazmışım. Ee, Dur bakalım. Ya okumayayım lan, çocuğun özeli de açılmaz. Kardeşim benim ya. Neyse yeter. Bu kadar gömdüğüm yeter ayarında. O da emek veriyor sonuçta. Hani benim verdiğimin yüzde birini vermiyor bile olsa veriyor ya. Koray yok mu? Uydurmaca senaryo yazıp duruyor. Ki kendi, ona mı dedim bana mı dedin? Bana dediyse açarım mesajlarını koyarım buraya. Amına korum senin ha. Yarrak kafası neyin yalanını söyleyeceğim amına koyayım. Ne yazıyorsa burada işte. Sikkırına bak. elli bin tane mesaj var. Eğer bana dediysen, diğer kısmı uydurmacıyı sahne dediyse <laughs> aynen öyle kanka bu arada. Yazıyordur. İki farklı hangisini dediyse ona göre aldı işte cevabını. Ben okey verdim tamam. Bunlar okey. Ya şu an son durumumuz fena değil. Gidiyoruz. Elinden geleni yapıyor şu an herkes. Son <laughs> son ya daha beklersiniz söyleyeyim ama yani. Temel sistemleri oturtturduk. Sıfırdan modumuzu yazdık. Ee, bu sağda soldan bulabileceğiniz bir base değil. Yani hani hatırlarsınız E S X'i var, yok core'u var, bilmem nesi var. Bu Utku'nun kendi yazdığı altyapı. Bazı scriptleri ona yazdırtmadım. Dedim ki bunlarla şu an uğraşma, ben bunu gidip satın alacağım dedim. Siktir boktan böyle bir iki tane e, script satın aldım iyilerinden, yurt dışından. Onları revize ettiler falan. Rol yapılmaya hazır olduğu anda başvuruları açacağım. Yaklaşık bine yakın, iki bine yakın whitelist alacağım. Bu server full tıklım tıklım olsun diye. Öyle yok onun kara gözüymüş bilmem nesiymiş onlara bakmam. Birçok kişi girebilecek vaziyette olacak. Ee, ama tabii belirli bir H R P kuralları denetlemesinden sonra ama seksen kişiyle yüz kişiyle dönmeyecek bu sunucu. Sunucu iki yüz elli kişilikse de iki yüz elli kişi kadar whitelist almayacağım. bin beş yüz alacağım, girebilen girsin amına koyayım. Çok da sikimde. Sıraya mı takılır? Ne yapılır? Ki farklı insanlar, farklı sirkülasyonlar. Kendini bir bok sanmasın kimse, biz de dahil olmak üzere. Oynasın, eğlensin, geçsin. Ondan sonra milletin göt kokusuyla uğraşıyoruz. Onu kestik mi gerisi rahat. Akar gider, bildiğimiz iş. Kaç para? Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum. O parayı da ne yapacağımızı bilmiyorum. Nereye harcarız artık? Bu sefer çünkü farklı durumlar da var. Bakacağız. Daha oralarını bilmiyorum. Tebe bassana. Tebe basarsam envanter açılır. Envanter Utku'nun şu ana kadar yaptığı en iyi scriptlerden bir tanesi benim gözümde. Envanteri açmak istemiyorum o sebeple. O sonraya kalsın. Ee, size zaten böyle ağzım sulana sulana anlatacağım. Envanter var. Hani birkaç scriptten biri. O yüzden hiç dokunmuyorum fark ettiysen. Utku izin verdi mi? Utku'nun izni kime göre neye göre lan? Bu sunucunun sahibi benim amına koyayım. İstediğimi açarım, istediğimi açmam. Hayırdır lan? Utku lan. Açayım mı? Şşş. Açayım mı? Ama bak anında çalarlar Utku. Tasarım masarım her şeyi alırlar bak ben biliyorum.
Utku hayatta aç demez. Utku hayatta bak Utku'yu tanıyorsam hayatta aç demez baba. Bak ertesi gün izin vermedim uyduruyorlar. Basasım var dedim. Ha, Chat'in yalancı olduğunu az önce konuştuk. Kar- ölümüne kardeşimsin. Bak seni nasıl tanıdığımı anladın değil mi? Ben Utku'yu biliyorsam siksen aç demez dedim. Yine chat'in yarısı yalan sıkmaya devam ediyor. Hadi. <laughs> Ne muhbiri lan? Aa, Outlast oynarız. O muhbiri öldürmek lazım. Bu şu an sayayım ben size. Güzel bir giriş sistemimiz var. Karakter oluşturma ile ilgili güzel bir dokunuş var orada. Bir sene önce yaptığımız. <laughs> İlk onunla başlamıştık çünkü. O duruyor. Envanterimiz çok güzel. Ondan sonracığıma. Bankamız zaten son fixlerini aldı ve özellikleri geldi. Çok güzel. Ee, meslekleri bitirdik. İşte dört tane meslekle başlayacağız. Başladığımızda. Başka bir şey yok galiba, <laughs> düşünüyorum şu an bir saniye arkadaşlar. Ha, araba maraba galerim onlar var oğlum. Onlar zaten Utku'nu önceki modda da kendi yazdığı sıfırdan scriptlerdi. <clears throat> Ya bence scriptlere boşuna takılıyorsunuz. Boşuna tartışıyoruz bunları. Zaten eightborn eightborn yapan sistemleri ki amına koyayım. Sistem dediğin nedir ya? Harcadın mı bin euro diziyorsun modu zaten. Çok önemli bir şey değil o. Önemli olan burada bunun işte aktif olması, yönetilmesi, oyuncularının seçilmesi, R P kalitesi bunlar yani. Yoksa onun dışında ne script ya amına koyayım. Biz o yüzden yapmıyoruz o. <laughs> Vallahi böyle düşünüyorum bu arada. eightborn iki sıfır mı olacak? Ağzına ne oldu? Ne oldu ağzıma ya? Ağzımda şeker var, onu hissediyor musunuz? <laughs> Şeker var çünkü. Hatta şeker yok artık. Burayla birleşmiş. Abi kaç yaşındasın? Chat söyler sana hemen. Hemen sana söyler. Ah dur, A F K moduna girdiğim için beni karanlıklara attı. Lanet olsun. Şunu bir kapatayım da bir şey göstermeden. Yazdılar chat'e.